Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gratenin yanına ne gider, ne yapılır sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videomuzu beğenebilir, paylaşabilirsiniz. Gratenin yanına ne gider, ne yapılır? Gratenin yanında tam kıvamında enfes bir düğün çorbası tercih edebilirsiniz. Veya doyurucu bol kepçe yeşil mercimek çorbası, yani çorba olarak bu ikisini tercih edebilirsiniz. Onun dışında aşırı pratik nar gibi kızarmış tavuk baget gratenin yanına muhteşem ikili olacaktır. Favoriniz olabilecek kremalı, tavuklu ve mantarlı güveç yapabilirsiniz eğer güveç yapmak istiyorsanız. Onun dışında en kolayından fesleğenli kremalı nefis bir makarna, fazla uğraşmadan nefis bir lezzet arıyorsanız e, kremalı fesleğenli bir makarna yapabilirsiniz. Damak çatlatan kiremitte soslu köfte, yine köfte de gratenin yanına tercih edebileceğiniz diğer lezzetlerden. Hazır yufkadan efsane bir lahmacun böreği yapabilirsiniz. Bunlardan istediğinizi veya istedikleriniz, istediklerinizi gratenin yanına tercih edebilir, tüketebilirsiniz. Biz sizlere bütün tercihleri, bütün iyi yemekleri, bütün aperatifleri bu videoda açıklamış olduk. Bu videomuzda sizlerle birlikte gratenin yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.